Değerli izleyenler, şimdi Ukrayna'ya bir bağlantımız olacak. Türkiye vatandaşları orada büyük sorunlar yaşıyor, büyük mağduriyetler yaşıyor. O mağduriyetleri ekranlara getirmeye çalışacağız. Karşımızda Türkiye vatandaşlarından Yunus Emre Yiğit olacak. Ee, Yunus, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Tabii e, Rusya, Ukrayna'da olup biteni aktarmaya çalışıyoruz bizler de ama siz orada o savaşın, o çatışmaların sıcak tanığısınız ve e, zor günlerden geçiyorsunuz. Büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz orada. E, bulunduğunuz yerde son durum ne, ne gibi mağduriyetler yaşıyorsunuz, onları anlatın, buyurun.
Ben Ukrayna'nın Kuzeydoğu bölgesinde olan Sumi kentinde beş yıldır ikamet ediyorum. E, bu savaşın altıncı günündeyiz. Yani ilk, ikinci ve üçüncü günde burada şiddetli bombalı saldırılar olmaya başladı. Şu an yani e, e, mağdur durumdayız. Yani şu anki öğrencilerin erzak olarak mesela kendi ihtiyaçlarını giderebilmesi en fazla bir iki günü bulacaktır.
Hı hı.
Onun dışında yani ne olacağı hakkında kimsenin bir bilgisi yoktur. Ayrıca mesela konum olarak da e, Sumi şu an mesela Kiev'le Harkov'un arasında bulunmaktadır. Yani bizim burada herhangi bir tahliye işlemimiz yok. Bu açıdan dolayı e,
Ee, e, Yunus, te telefonun telefonuna çağrılar geliyor, onu bizler de duyuyoruz. O çağrılar gelsin, hiç müdahale etmeyin, konuşmanıza devam edin siz dilerseniz.
e, evet şimdi ailemiz de bizi merak ettiği için sık sık arıyorlar.
Evet. Evet, evet doğrudur.
Yani e, mesela burada gerçekten mesela e, Rusya'nın mesela hani diyorlar ya askeri bir e, yaklaşım olarak mesela savaştıklarını söylüyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yanlıştır. Çünkü burada kamuoyuna iletmedikleri, yani burada sivil katliamları aşırı derecede çok yüksek bir derecededir. Yani halka hiç ayrım yapmadan evlere, insanlara, hatta erzak almaya giden insanlara bile ateş açtıkları yönünde bir sürü yani videolar elimizde var. Mesela bunları kamuoyu yani belki yasak olduğu için paylaşamıyor. Ben kendim bu Rehber T V haber kanalında zaten bunları paylaştım. Belki bunları göstermek uygunsuzdur diye.
Evet.
Ama onun dışında herkes bir tedirgin halindedir. Gerçekten şu an mesela saklanabileceğimiz, sadece kendimizi koruyabileceğimiz bir alan olarak e, banyoda mesela saatlerce beklediğimiz zamanlar oluyor. Onun dışında mesela e, mesela e, yağma, yağmalacı, yağmalamacılardan ve hırsızların da bu e, dönemde ortaya çıkmasından dolayı kimse sığınaklara gitmekten bile çekiniyor. Gerçekten şu an çok zor şartlar altındayız. Yani biliyoruz ki Türkiye'nin bizi buradan alabilmesi için elinden geldiğini yaptığını, bundan şüphemiz yok.
Şimdi,
Ama onun dışında konum olarak çok zor bir yerde olduğumuzdan ötürü yani e, buraya herhangi bir tahliye çalışması şu an yapılamıyor.
Bu bu yüzden şu an biz de hani beklemedeyiz ama gerçekten şunu dile getirmek istiyorum. Rusya kesinlikle bir askeri, yani bir askeri savaş değil de önüne her gelene saldırır bir şekilde buraya saldırıyor. Halka, insanlara, her yere, hastanelere, okullara bunu dile getirmek istiyorum.
Siz tabii siz bulunduğunuz yerden bulunduğunuz yerden dışarıya çıkabiliyor musunuz? İhtiyaçlarınızı giderme adına yani herhangi bir şey yapabiliyor musunuz? Yoksa o az önce belirttiğiniz gibi banyoda, o sığınaklarda sıkışıp kaldınız mı?
Biz e, bundan iki gün öncesinde elimizden geldiği kadar kendi ihtiyaçlarımızı giderebilecek kadar e, erzak almaya çıkmıştık. Ama bugün erzaklarımız azaldığı için tam gitmeye, gitmek için hazırlanmıştık. O esnada büyük patlamalar ve çatışmalar başlayınca biz de endişelendik ve dışarı çıkamadık. Şu an elim, yani şahsım olarak mesela elimde iki günlük mesela bir erzak var ama ondan sonrasında ne olacağını bilmiyorum. Belki bizi buradan bir şekilde tahliye yoluyla alabilirler. Yani onun dışında ben demek istediğim belki biz bir şekilde burada canımızı kurtarabiliriz ama bunu bütün içtenliğimle söylemek istiyorum ki mesela bu Ukrayna halkı kesinlikle mazlum bir halktır. Yani dil, din ve ırk ayrımı yapmaksızın bu Rusya'nın yapmış olduğu büyük bir zulümdür. Çünkü burada her şey canlı. Biz kendimiz bu zamana kadar savaşı sadece televizyonlarda ben kendim izliyordum ama bugün burada kendim bütün hissiyatıyla bunu yaşıyorum. Her an bir bomba düşecekmiş gibi, her an bir saldırı yapacakmış gibi bunu yaşıyoruz.
Evet.
Yani bunu en çok da demek istediğim şey, özellikle de şimdi burada Rusça olarak da belki sizin vasıtanızla bir Rus bu konuşmamı dinler e, diye Rusça olarak bir Rus halkına seslenmek istiyorum ki я обращаюсь к российскому народу, чтобы они увидели, что тут происходит, чтобы остановили эту войну, пожалуйста. Потому что тут люди умирают. Это беззаконие, эта война, остановить эту войну. Просто так.
Ne söylediniz?
Yani demek istediğim bir an önce durdurulması, Rus halkının bu olanları görmesi ve bir an önce bu zulmün, bu katliamın durdurulması demektir. Yani buradaki insanlar kendi ülkelerini korumaktan başka bir şey yaptıkları yok. Yani biz de burada bu mağduriyetin içerisindeyiz. Bizim dışımızda Türkiye'den içinde Afrikalılar, Hindistanlılar, bir sürü ülkeden insanlar var. Yani yazıktır, günahtır, bu savaşın bir önce durdurulmasını istiyoruz.
Sizin bulunduğunuz binada, sizin bulunduğunuz yerde e, özellikle Türkiye vatandaşı e, kaç kişi varsınız? E, evet, birçok e, farklı etnik gruplardan insanlar, farklı ülkenin vatandaşları elbette ki Ukrayna'da ama e, yakın temas halinde olduğunuz e, kaç kişi var orada?
Burada yaklaşık iki yüze yakın Türk vatandaşı vardır. Onun dışında da mesela Türkmenistan, Özbekistan, E, yani buradan çıkmak isteyen birçok ülkeden insanlar vardır. Düneyin bir Azerbaycanlı bir genç kardeşimiz kendi arabasıyla buradan çıkmaya çalışırken Rus askerleri tarafından vurularak öldürüldü. Onun dışında iki üç gün öncesinde bizim Türkiye vatandaşları kendi araçlarıyla çıkmaya çalıştılar. Hatta bunu bana teklif de ettiler. Ben reddettim. Onlar da e, silahlı e, onlara da silahlı müdahale uygulandı. Araçları hasar aldı ve onlar da zar zor kendi canlarını kurtararak geri dönüş yapmak zorunda kaldılar. Şu an mesela hiçbir şekilde buradan çıkma e, bir durum söz konusu değil. Ben kendim bu beş senedir Sumi'de yaşıyorum. Yani iki senedir burada taksicilik yaptığımdan dolayı bütün şehri ve e, yakın çevreleri de biliyorum. Yani bizim buradan çıkabilmemiz için sadece geçici bir ateşkes yani yapılması e, e, zorunlu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında
Yani sizin oradan çıkabilmeniz için o sokaktaki çatışmaların e, sonlanması gerekiyor. Bunun için de muhakkak bir baskı oluşturup uluslararası bir baş, baskıyla e, o bölgede geçici de olsa, kısa süreli de olsa bir e, çatışmasızlık, bir ateşkes halinin sağlanması gerekiyor.
evet, benim dışında yani sadece Türkiye vatandaşları olarak yaklaşık iki yüz kişi var burada. Yani sadece Türkiye vatandaşları olarak söylüyorum. Bizim buradan çıkabilmemiz için en az altı saatlik bir e, geçici ateşkes olması gerekiyor. Yani bizim buradan çıkabilmemiz için. Aksi takdirde şu an mesela bombardımanların yoğun yaşandığı mesela Ahtırka bizim bizden kırk dakika kırk beş dakika uzaklıkta olan bir kasabadır. Yani eğer orayı da ele geçirip buraya gelmeleri bir veya iki günden fazla bulmayacaktır. Yani eğer orada yaptıkları hasarları burada da yaparlarsa bizi hiçbir şekilde buradan ala, alamayacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Yani Rus askerleri orada, şimdi tabii haberler geliyor. Ruslar sivil e, kıyafetle de e, sokaklarda dolaşıyor diye e, bu tür haberler de ajanslara düşüyor. Yani Rus askeri sizin bulunduğunuz bölgeye e, girdiğinde e, sivil alanlara, evlere girip evlerdeki insanlara, sivil insanlara zarar verme olasılığı var mı? Bunu görüyor musunuz? Az önce de değindiniz e, bazı hususlara ama.
Evet. Şeyi detaylı olarak anlatamadığımız için onun dışında sizin de dediğiniz gibi mesela Ruslar burada sivil kıyafetlerle dolaşarak mesela şehrin belli bölgelerinde e, konum e, olarak adlandırdıkları işaretleri bırakıyorlar ve bu işaretlerle de mesela Rus askerlerinin hava yoluyla veya başka türlü bir şekilde burayı bomba, bombalamalarını sağlayıp onun dışında ayrıca mesela Ukrayna'nın kendi e, vatandaşları içindeki mesela her ülkede olduğu gibi mesela bu imkanlardan faydalanarak hırsızlık, yağmalama e, yapma olayları da gayet artmış durumdadır. Yani burada herkes birbirinden şüphe edecek duruma düşmüştür.
Hı.
Yani düşünün bir bombalama olsa siren çaldığı anda insanların sığınaklara kaçması bile artık e, böyle nasıl size söyleyeyim yani herkes ondan bile korkuyor çünkü kimsenin kimseye güvenemeyeceği bir ortam içerisindeyiz. Yani şu an burada her şey mevcut yani bunu diyebilirim yani size.
Evet.
Ee, gerçekten zor bir durumdasınız. Bunu görüyoruz. Ee, empati yapması dahi zor. Umarız Türkiye'deki yetkili makamlar da sizin söylediklerinizi duyuyorlardır. En azından sizi orada tahliye etmek için biraz daha yoğun e, çaba sarf etmeleri gerekiyor. Evet, oradan tahliyeler kısmen de olsa var ancak bu sıcak çatışmaların e, olduğu yerde biraz daha fazla gayret gerek, e, göstermeleri gerekiyor sanki. Son olarak söylemek istediklerin varsa onları da alalım.
Son olarak söylemek istediklerim, yani bizim ülkemizin bizi buradan almak için elinden geldiğini yap, yapabile, yap, yapmak istediğinden şüphemiz yoktur da. Yani sonuçta bu bir savaştır. Sonuçta bizim dışımızda burada birçok ülkeler var. Afrikalılar, Hindistanlılar dediğim gibi Arap, yani Araplar, birçok ülkeden var yani insanlar. Yani sadece bizi buradan tahliye etmek için de olsa yani geçici bir ateşkes sağlanabilirse, yani ki hiç olmasa burada en azından bazı insanların çıkabilmesi sağlamak için iyi bir olanak olacaktır. Çünkü bizim de fazla bir zamanımız, yani fazla bir dayanabilecek gücümüz pek olmadığını düşünüyorum. Çünkü çok yakın bir zamanda o de bahsetmiş olduğum bölgelerdeki askerlerin burada e, yıkıcı bir şekilde saldırıları sonucunda hiçbir şekilde buradan çıkışımız sağlanamayacağını düşünüyorum.
Evet.
E, diyecek bunlardan ibarettir yani.
Peki, peki e, Allah yardımcınız olsun. İnşallah sağ, e, salim oradan e, sizler de tahliye edilirsiniz. E, tekrar ailenizle kavuşursunuz. Bütün duamız, e, bütün isteğimiz, temennimiz bu yönde diyoruz. Ve hayırlı akşamlar diliyoruz.
Allah razı
Kendinize dikkat edin.
olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.